Şey bırak, bırak onu da. Sabahtan beri bak bağırma, bağırma, bağırma. Haddini bil, haddini bil. Terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam. Sabahtan beri insanlar konuşuyor.
Sayın Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın Sakık, Sayın Sakık lütfen ama kaba bir dille konuşmayın.
Sen orada hamaset yapıyorsun. Terbiyesiz bir adam. Lütfen susturur musun?
Bak siz de, siz bak siz yaralayıcı bir dil kullanıyorsunuz.
Efendim, kendisi laf atıyor. Ona söyleyeceksin. Alışmışsın değil mi?
Yapmayın bunu. Lütfen genel kurula hitap edin.
Alışmışsın.
Sayın Sakık genel kurula hitap edin.
Ben genel kurula hitap ediyorum.
Evet buyurun genel kurula hitap edin.
Kendisi sabahtan bu parlamentoda bir yaylacılar var. Otururlar oraya, etraflarına toplarlar milletvekillerini ve sonrası hamasat yaparlar. Bir, bana parmak sallama. Hadsiz o. Haddini bil. Sen haddini bileceksin.
Evet Sayın Sakık, Sayın Sayın
Terbiyesiz adam. Başka hiçbir şey bildiğin yok ki senin.
Sayın Soylu, Sayın Sakık lütfen genel kurula.
Şu sokakları, şu masayı tetiklemekten başka hiçbir şey bilmiyorsun ki. Ve terbiyesiz adam.
Hı?